Hatay'ın İskenderun ilçesinde bin iki yüz rakımda bulunan ve kime ait olduğu bilinmeyen tek mezar yalnızlığıyla sırrını koruyor. İskenderun ilçesinin Suçıkağı mahallesinde kentin zirve noktasında yamaç paraşütü alanı olarak bilinen bin iki yüz rakımdaki bölgede yaşam alanı olmamasına rağmen tek mezar bulunuyor. Yalnızlığıyla bilinen ve çeşitli rivayetlerle anılan mezar vatandaşlarda merak uyandırıyor. Görenlerin dikkatini çeken ve üzerinde herhangi bir yazı bulunmayan tek mezar metrelerce yüksekte olmasına rağmen bölgede birçok vatandaş tarafından da biliniyor. Mezarın çeşitli rivayetlerle anıldığını ve annesinden mezarın rivayetini duyduğunu anlatan seksen bir yaşındaki Emine Bilgin şöyle konuştu.
Benim annem gel bahsederdi, giderdik oraya. Taş yığını vardı orada. Şimdi e, paraşütçüler mezar yapmış. yirmi yıllık beri, ondan beri. Oğlum evvel evler varmış orada. Orada otururlarmış. Orada dam kepmiş, e, çamaşır kazanının altında bir çocuk kalmış.
Peki sen tahmin...
Orada ölmemiş. Uzun yıllardan beri var. Yıldız da böyle bir topa taş kayar, o ziyaretin üstüne iner.
Peki vatan...
Perşembe günleri.
Buraya vatan...
Rahatsız olanlar gider oraya, o ziyarete yatar.
O
Orada uyur. He, bin iki yüz rakım. Doktor yoktu ki doktora gitmezlerdi.
ziyaret.
Ziyarete giderlerdi.
Peki şifa bulurlar mıydı?
Hasta oldu mu benim halam geliyor, oraya yatıyor. Çok hastaymış. Oraya yatıyor, uyuyor orada. Bir genç geliyor böyle alnından tutuyor, ayağının ucuna sığaçlıyor. Halam bir uyanıyor ki hiçbir ağrısı mağrısı kalmamış.